Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoyu geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak bizlere etkileşim anlamında destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca bu desteği maddi olarak sağlamak içinse bunu katıl butonuyla ve de yeni gelen teşekkürler butonuyla sağlayabilirsiniz diyorum. Açıklama kısmından da Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk video olarak Ereğli Demir Çelik'in bilançosunun analizini yapacağız. Hemen öncelikle kalemlerimize gelelim. Şimdi baktığımız zaman net satışlarımıza çeyreksel anlamda geçen sene üçüncü çeyrekte on sekiz milyar T L olan e, satışlarımızın otuz altı milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Gayet güzel satış artışında herhangi bir sıkıntı yok. Ama FAVÖK'e baktığımız zamansa yaklaşık yedi buçuk milyar T L'den beş buçuk milyar T L'ye, yani beş nokta üç diyelim ya da beş nokta üç milyar T L düştüğünü görüyoruz. Burada e, bariz bir düşüş var. E, bu anlamda ne yazık ki olumlu değil. E, bu arada bu e, düşüşler de bekleniyordu. Bunu da belirtelim. Yani eğer analiz raporlarını okuduysanız zaten e, FAVÖK'tür, net kârdır, bunlarda düşüşler bekleniyordu. E, net kâra baktığımız zamansa net kârımız da beş milyar T L'den iki buçuk milyar T L'ye düşmüş. Bu da yine çok olumlu değil. Net borcumuza baktığımız zamansa on iki milyar T L'den yaklaşık on altı milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Bu da yine olumlu değil. İşletme sermayesine baktığımız zaman elli milyar T L'den elli yedi milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Bu anlamda güzel, başarılı diyebiliriz. Öz kaynaklara baktığımız zamansa doksan sekiz nokta altı milyar T L'den yüz on bir milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Bu da yine oldukça güzel. Şimdi gelelim biraz da marjlara bakalım. Şimdi brüt kar marjına baktığımız zaman burada otuz dokuz, yani yüzde otuz dokuzdan yüzde on üçe çok ciddi bir düşüş olduğunu söylemek istiyorum. Yani brüt kar marjımız gerçekten de e, sert bir şekilde düşmüş. FAVÖK marjına baktığımız zamansa yine yüzde kırklardan yüzde on dörde düştüğünü görüyoruz. Bu da yine oldukça sert bir düşüş. Bunu da belirtelim. Şimdi net kar marjına baktığımız zamansa yüzde yirmi yediden yüzde yedilere düştüğünü, yüzde altı nokta doksan sekiz ama direkt buna düz hesap yüzde yedi diyelim. Yani yüzde yediye çok sert bir düşüş olduğunu söylemem gerekiyor. Yani marjlardaki düşüş ne yazık ki olumlu değil. Bunu söyleyelim. Şimdi çarpanlarımızdan hisse başı karına baktığımız zaman sıfır nokta yetmiş üç olduğunu görüyoruz. Yani bu son dört beş çeyrektir bakın hisse başı kar birin üzerindeyken bir anda sıfır nokta yetmiş üçe düşmüş. Bu da ne yazık ki yine olumlu değil. E, yıllık bazı hisse başı karına bakarsak da beş nokta elli dokuz bu anlamda e, hala şirket sermayesinin beş katından fazla net kar elde ediyor. Bu anlamda e, yine başarılı diyebiliriz. Şimdi gelelim biraz da dokuz aylık durumuna bakalım. Şimdi satışlara baktığımız zaman satışlarımız kırk üç milyar T L'den yüz milyar T L'ye çıkmış, yüzde yüz otuz üç artışla gayet güzel ama ENAG enflasyonunun altında, TÜİK enflasyonunun üzerinde. Brüt kâra baktığımız zaman yüzde elli dört artışla on altı milyardan yirmi, yaklaşık yirmi beş milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Bu anlamda e, ne yazık ki yetersiz kalmış, enflasyonun altında kalmış diyebiliriz. Esas faaliyet karına baktığımız zaman on beş nokta altı milyar T L'den yirmi üç nokta üç milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. yüzde kırk dokuz artışla. Bu da yine enflasyonun altında kalan bir başka kalem. F A V Ö'ye baktığımız zaman on altı nokta sekiz milyar T L'den yirmi beş nokta doksan sekiz yani yirmi altı milyar T L'ye yüzde elli dörtlük yükseliş yaşadığını görüyoruz. Bu da yine ne yazık ki e, düşük kalmış. Net dönem karına baktığımız zamansa on nokta sekiz milyar T L'den on dört nokta sekiz milyar T L'ye yüzde otuz yedi arttığını görüyoruz. Bu da yine enflasyonun altında ve de bakın satışların artışı burada brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karının artışlarından daha fazla. Bu da ne demek? Marjların düşmesi demek. Bu da ne yazık ki olumlu değil. Şimdi gelelim Ereğli Demirçelik'in biraz da nakit kısımlarına bakalım. Dönem varlıklara baktığımız zaman seksen nokta yedi milyar T L'den seksen beş nokta dört milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Duran varlıklara baktığımız zaman yetmiş sekiz milyar T L'den seksen dokuz milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Bunlar gayet güzel. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa otuz dört milyar T L'den otuz beş milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Yani burada e, yükümlülükler dönem varlıklara göre daha yüzdesel olarak az artmış. Bu anlamda gayet güzel. E, burada uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa yirmi üç milyar T L'den yirmi beş milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Bu da yine çok fazla değil e, duran varlıkların artışına nazaran. Yani burada nakit anlamında bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Şimdi Ereğli Demirçelik'in cari oranına baktığımız zamansa iki nokta kırk bire çıkmış. Geçen çeyrekte bu rakam iki nokta otuz beşmiş. Yani bu anlamda bir artış var, gayet güzel. Likit orana baktığımız zamansa sıfır nokta seksen altıda sabit kaldığını görüyoruz geçen çeyreğe göre. Bu anlamda ne yazık ki olumlu değil. E, likit oranımız birin altında olduğu zaman sıkıntı olabiliyor. Bunu da belirtelim. Yani e, birin altında olmaması tabii ki de tercihlerimizden bir tanesi. Şimdi Ereğli Demirçelik'e sektörel bazlı bakmak istiyorum. E, aslında sektörel bazlı bakmak yanıltabilir. Bunu da belirtelim. Çünkü e, baktığımız zaman demir çelik sektörünün toplam piyasa değeri yaklaşık iki yüz elli milyar T L. Ereğli Demirçelik'in yaklaşık zaten yüz milyar T L.
Yani sektörü zaten önde götüren şirketlerden bir tanesi, sektörü sürükleyen şirketlerden bir tanesi. Ama yine de bakalım yani sektörel bazı. Şimdi ödenmiş sermayemiz üç buçuk milyar T L, piyasa değerimiz yüz yedi milyar T L. Halka açıklık oranımız yüzde kırk sekiz. E, bunlarda ben, e, şey yani halka açıklık oranı, e, daha iyi olabilirmiş. yüzde otuzlarda olsa daha iyi olurdu ama yıllardır zaten buralarda çok bir sıkıntı yok. Kaldıraç oranımız yüzde otuz altı, sektör ortalamasının altında. Net borç bölü öz kaynak anlamında sıfır nokta on dört yine sektörüne göre iyi kaldığını görüyoruz. Aktif karlılığımız yüzde on birlerde, sektörünün üzerinde. Öz sermaye karlılığı sektörüyle hemen hemen aynı ama bir miktar yukarısında. F K'mız beş elli bir sektörünün altında. P D D'de yine sektörüne göre ucuz kalmış. F D F A V Ö K sektörüne göre ucuz kalmış. Piyasa değeri bölü satış olarak yine sektörüne göre ucuz kalmış. Net borç bölü FAVÖK olaraksa yine sektörünün altında kaldığını söyleyebiliriz. Yani burada sektörüne göre bütün kalemlerde neredeyse bir tek halka açıklık oranı bir miktar fazla ama yüzde kırk sekizde, e, yani sınırda iyi diyebiliriz buna. elliyi geçmemiş yani öyle söyleyelim. Yani fena değil. Ama yirmilerde otuzlarda olsa çok daha iyi olurdu. Onu da söyleyelim ama yani sektörel bazlı baktığımız zaman genel anlamda gayet güzel olduğunu söylemek istiyorum. Ama şunu tekrardan söyleyelim. Yani Ereğli Demirçelik, demirçelik sektörünün önde gelen şirketlerinden bir tanesi. Sektörü sürükleyen şirketlerden bir tanesi. O yüzden sektörel bazlı bakmak yanıltabilir. Bunu tekrardan üstüne basa basa söylemek istiyorum. Yani burada bir nevi tarihsel bazı çarpanlarına bakmak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ve buraya baktığımız zaman dört senelik F K ortalaması sekiz nokta kırk yedi ve şu anki F K'sı beş nokta elli bir, bakın ucuz kaldığını görebiliyoruz. P D bölü D D'ye baktığımız zaman bir sıfır altı ortalamamız var dört senelik ve P D D'miz sıfır doksan yedi, yani yine bir miktarda olsa ucuz kalmış. F D F B'ye baktığımız zamansa dört senelik ortalama dört on yedi ve çarpanımız üç kırk sekiz şu anda. Yine bu anlamda bir miktar ucuz kalmış. Firma değeri bölü satışlara baktığımız zamansa bir sıfır sekizlik bir ortalama var. sıfır doksan sekizlik bir çarpan var. Burada da yine bir miktarda olsa ucuz kaldığını görebiliyoruz. Yani Ereğli Demirçelik'e e, sektörel değil de tarihsel bazlı baktığımız zaman hala ucuz kaldığını görebiliyoruz. Ama bilançonun büyümesi ne yazık ki enflasyonun altında kalmış. Bunu da belirtelim. Zaten çeyreksel bazlı büyümede enflasyonu bırakın gerilemeye başlamış. Bu da yine ne yazık ki olumlu değil. Marjların düşmesi de yine olumlu değil. Yani çarpan olarak güzel bir bilanço ama ne yazık ki rakamsal olarak da iyi bir bilanço olmadığını belirtmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim biraz da teknik olarak durumuna bakalım Ereğli Demirçelik'in. Şimdi haftalık bazı grafiğimizi açtığımız zaman bakın bu şekilde bir üçgen daralması olduğunu görüyoruz. Yani şu an için hala üçgenin ortalarında yer alıyor. Yani burada alım satım yapmak mantıklı olmayabilir. Yani burada e, şunu da belirtelim bu arada. Yani Ereğli Demirçelik bir temettü şirketi olduğu için e, çoğu yatırımcı bu tarz şirketleri aylık bazda böyle maaşından belli bir bütçe ayrı ayrı alıyor. Yani böyle bir yatırım yapmayı tercih ediyorlar. E, bundan dolayı da çok fazla fiyat bakmak da mantıklı değil aslında. Ama e, burada fiyat olarak baktığımız zaman, yani temettü değil de yatırım anlamında belki düşünenleriniz vardır içinde, temettü dışında. E, burada da baktığımız zaman üçgen formasyonu olduğunu görebiliyoruz ve bu üçgen formasyonunda şöyle bir e, üçgen kenarı var. Eğer yukarıya doğru kırarsa bu üçgen kenarı kadar yukarıya gidebilir. Yani formasyon hedefi bu şekilde belirleniyor. Baktığımız zaman orası da yaklaşık olarak kırk altı lira civarlarına denk geliyor. Fibonacci çalışması yaptığımız zamansa bakın şöyle Fibonacci olarak da kırk üç ile kırk yedi lira aralığına denk geldiğini görebiliyoruz formasyon hedefinin. Eğer olmaz da bu şirketi aşağı doğru kırarsa, yani bu şirket fiyatı e, üçgenin aşağısına doğru kırılırsa da bu sefer yirmi üç liralar önemli destek olabilir. Eğer oraları da tutunamazsa burada on sekiz liralar önemli destek seviyeleri olabilir diyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.